Tutarsanız kamerayı sevinirim.
Öyle mi?
Heh, e, ne istiyorsunuz mesela?
Ha şöyle.
Ne?
Yo, yirmi dokuz Ekim bugün. Duygularınızı almak isterim. Cumhuriyet Bayramı.
Vallahi yirmi dokuz Ekim'in daha duygusu dünyanın en güzel bir şey. Bu bize e, rahmetli atamızın yadigarıdır.
Atam. Kesinlikle.
Yani ben Arap ülkelerinde gezdim.
Hı hı.
Böyle bir şey yok. Bize dünyanın en iyi şeyini ikram etmiş.
Kesinlikle. Çok büyük bir nimet.
Tabii. Çok teşekkür ediyorum.
Çok büyük bir nimet. Değerini bilmek gerekiyor, öyle değil mi?
Biliyoruz, biliyoruz.
Kesinlikle. Tamam peki.
Bilmeyenler bilmeyebilir de biz biliyoruz ama.
Aynen. O zaman bilenlere selam olsun diyorum.
Yani <laughs> aynen öyle. Bilenlere selam.
<laughs> Tamam. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum.
Siz de, siz de. Ben teşekkür ediyorum. Oo. Merhabalar. Bugün yirmi dokuz Ekim. Bir şeyler söylemek ister misiniz yirmi dokuz Ekim'le ilgili olarak?
Söyleyelim.
Evet. Duygularınız nelerdir?
Bir ulusun yeniden varoluşu, Yüce Türk milletinin tarih sahnesine çıktığı günden bugüne hep bağımsız.